Evet Behlül, hazır mıyız?
Hazırım babacığım.
Behlül'le başkentler düellosuna başlıyoruz.
Seni yenmek için baba.
Göreceğiz. Arnavutluk,
Tiran,
Cezayir,
Cezayir,
Arjantin,
Buenos Aires,
Bahreyn,
Manama,
Belçika,
Brüksel,
Bosna Hersek,
Saraybosna,
Kamboçya,
Phnom Penh,
Kanada,
Ottawa,
Şili,
Santiago,
Kolombiya,
Bogota,
Küba,
Havana,
Dominika,
Roseau,
Dominik Cumhuriyeti,
Santo Domingo,
Fransa,
Paris,
Gine,
Konakri,
Hindistan,
Yeni Delhi,
Endonezya,
Jakarta,
Fas,
Rabat,
Japonya.
Tokyo.
Tebrikler.
Sağ olun.